Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Mihriban. Bugün sizinle birlikte herkesin rahatlıkla ve kolay bir şekilde örebileceği atkı modeli göstereceğim. Bu benim örmüş olduğum atkı. Ee, ben bunu iki ipten ördüm. Şu şekilde iki tane tek renk ipi birleştirip ben bu şekilde desenli bir atkı, atkı ördüm. Şimdi istediğin, ilk başta şunu söyleyeyim, istediğiniz iplerle örebilirsiniz. İp önerisinde bulunmuyorum. Çünkü bu kişiden kişiye göre farklılık duyduğunu düşünüyorum. O yüzden ben e, şu şekilde ipleri tercih ettim. Bunlar yüzde yirmi, bir tanesi yüzde yirmi beş yünlü, diğeri de yüzde yirmi beş yünlü. Kışın daha e, böyle sıcak tutmasını istedim açıkça söyleyeyim. Siz farklı akrilik ipten de tercih edebilirsiniz. Benim kullandığım ip yüzde yüz, pardon, yüzde yüz gram bir ip. Bundan iki, her birinden üç ip gitti. Yani toplam altı tane ip gitmiş oldu yanılmıyorsam. Bunları dört numara tulip tığla ördüm. Siz yine farklı bir tığla örebilirsiniz veya beş numara tığla da örebilirsiniz, üç numara tığla da örebilirsiniz. Ben bilerek dört numara ördüm. Bir tık daha yumuşak olsun diye. Şimdi modelimize geçmeden önce sizden bir ricam var. YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Çünkü bu bizim emeğimizin karşılığı diye düşünüyorum. Bir insan bir işi yaptığı zaman emeğinin karşılığını aldığında daha sevecen, daha sevecene, daha samimi bir şekilde bu işi yaptığını düşünüyorum. Şimdi ise modelimize geçelim. Ben iki tane ipi şu şekilde birleştirdim. Şimdi bunu çekelim. Şu şekilde. Sadece zincir çekerek yapıyoruz bu modeli. Ee, zorlayıcı bir tarafı yok ve akın bir, e, bir model hemen bitiveriyor. Şu şekilde bir tane sabitleyici zincirimizi oluşturduk. Tabii enini siz nasıl istiyorsanız, yani büyüklüğünü, yani genişliğini, darlığını siz nasıl istiyorsanız siz o kadar zincir çekmeniz gerekiyor. Ben size sadece modeli göstermek için az bir zincir çekeceğim.
Şimdi düz bir zincir çekiyoruz. Zinciri çekerken ilk e, başlangıç sırası olduğu için bir tık serbest çekmenizi e, tavsiye ederim. Çünkü modeli oluştururken zorlanmamanız için. Şimdi ben bu kadar zincirimi çektim. Normal bir zincir. Zincirimi şöyle yan çeviriyorum. Şu arkadaki kesik çizgiler var. Şöyle zincirimizin tam arkasında. O kesik zincirlerin içerisine batıp tığımı dolayıp zincirimi çekiyorum. Bütün hepsinde aynı işlemi uyguluyorum. Kesik zincirlerimin içerisinden tığımı geçirip şöyle tığımı geçirdim. İpimi arkadan doladım ve ikisini birleştirdim. Bunu hep bu şekilde yapıyoruz bu sıra sonunda. Eğer yumuşak olmasını istiyorsanız bir tık serbest örmeniz gerekiyor. Eğer ki eliniz sıkıysa serbest öremiyorsanız tığ numaranızı bir tık büyük tutmanız gerekiyor. O sizin için büyük bir kolaylık olacaktır. Bu şekilde devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde öreceğiz. Şimdi sıra sonuna geldik. Bu bizim çektiğimiz zincirdi. Buna da aynı şekilde arkasındaki kenarından batıyoruz ve örüyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyoruz. Arkaya döndük. Yine ilk zincirimize değil, ikinci zincirimizin arka tarafındaki kesik çizgiden geçirip tığımızı dolayıp çıkartıyoruz. Modelimiz bu. Herkesin yapabileceği kolaylıkla ve çok kolay. Kolay bir model olduğu için de hemen biten bir model. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Dediğim gibi istediğiniz iple yapabilirsiniz. İstediğiniz tığla, tığ numarasıyla örebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Şu şekilde devam ediyoruz. Yine sıra sonuna geldik. Şu şekilde. Bir tane zincir çektik. Arkaya döndük. Bir değil ikinci zincirimizin içerisinde. Boyunun santimi size bağlı. Atkınızın eni size bağlı. Bunda kesin ölçü veremiyorum. Çünkü atkı modellerinde ölçüler değişkenlik gösterir. Bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz de çıktı zaten. Atkımız da bu şekilde. Ben bayağı epeyce uzun ördüm ve bir tık daha geniş ördüm. Yani Sizin kararınıza kalmış bir şey. Kenarlarında ben ilmek kaydırma yaptım. Bunu yapabilirsiniz veya yapmayabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Hani esneme yapmasın kenarlarından diye ve daha düzgün dursun diye. Bu şekilde atkım tamamlanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz ve birçok kişinin de faydalanmasını istiyorsanız bu videodan paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.